Dün gece bana bir telefon geldi. Dediler ki yanımızda bir arkadaşlar var. Evet. Gecenin ikisi miydi, üçü müydü? Biliyorlar ki hoca da uyanık. Ondan sonra efendim biz gece külahlı, gündüz silahlı diyorlar ya, gündüz uyuyoruz işte. Gece böyle biraz uyanık durmaya çalışıyoruz. Onlar da arıyorlar. Efendim bu yanımızdaki arkadaş diyor ki ben bu gece sahurda oruca niyet etmesem, yarın tutmasam bir gün mü kaza edeceğim yoksa 61 gün kefaret mi tutacağım? Dur bakalım şimdi. Niye yarın niyet etmeyecek dedim. E işte şudur budur. E ne var? Birinin hatırı için dedi. Yani biri demiş ki yarın tutma demiş. Hatırım için. Aa! Meselelere bak. 104 kitapta fetvanın yerini bulamazsın yani. Dedim bu nasıl iş ya? Öbürü diyor ki maçı kazanmak için. Öbürü diyor imtihanda başarılı geçmesi için. Yemeyince glikoz gitmezmiş beyne, kafa çalışmazmış falan. E ne olacak bunlardan bana ne? Bunlardan hocaya ne? Şimdi ben diyeceğim ki niyet etmezse kefaret gerekmez, güne gün tutar diyeceğim diye bana fetva soruyor. Ben de dedim ki ona, sana bir hadis-i şerif okuyayım, sen de ona oku. Yarın dedim televizyonda bunu söyleyeceğim dedim. Niye? Demek böyle yapanlar var. Bazı hocalar da demişler bana, niyet etmezsen güne gün. Niye güne gün? Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki men eftara yevmen min ramazan min gayri ruhsatin ve la sefer. Oruç açmak için iki tane mazeret var. Yani Ramazan günü oruç tutmamanın iki tane sebebi var. Birisi nedir? Hastalıktır. Bu hastalık da ne gibi bir hastalıktır? Yani ağır, dayanılamayacak, artık vücudu telef edecek, bir organı tahrip edecek. Onu da kim fetva verecek ona? Müslüman bir doktor fetva verecek. Geliyor bana, hoca ben oruç tutabilir miyim? E ben doktor muyum ne bileyim? E ben hastayım. E ne bileyim senin hastalığının derecesini? Efendim bazı doktorlar da bir acayip. Gidiyor adam, ben oruç tutabilir miyim? Ne oldu? Bacağım ağrıyor. Tutamazsın diyor. Ne alakası var bacağının ağrımasıyla kardeşim? Yani hipoglisemiden şekeri düşüp de adam komaya girip de beynini mi kaybetti yani şimdi burada? Değil mi efendim? Neyini kaybedecek bu? Veyahut işte ağır astım oldu, nefesi kesik, nefesi kesik, orada fıs fıs sıkacak falan. O da zaten ihtilaflı bir mesele. Bozar diyen var, bozmaz fıs fıs meselesinde. Çok sık vakı oluyorsa diyoruz, yani her gün mutlaka sıkması gerekiyor. Bu neyle kaza edecek? Kaza ettiği gün yine sıkması gerekiyor. Kıyamete kadar kazası bitmez. Öyle durumda olursa kaza gerekmez ona. Onun orucuna devam etsin. Ama bir ayda bir kere ve iki kere tıkandı, sıkıştı falan, onu sonra bir güne gün tutsa iyi olur. Tutsun. Yani bu ayrı bir mesele. E şimdi Ya hastalığın olacak ya da seferde olacaksın. Sefer nasıl bir şey? İşte 85 kilometre gibi bir mesafe. O da yalnız 85 kilometre. Hoca efendi ne var? Ben yarın Kartal'dan Çekmece'ye gideceğim. 85 kilometre. O ilk hepsi İstanbul'un içi. Öyle 85 olur mu? Bazı memlekette 105 gidersin. Yine şehrin birbirine irtibatı var. Köprü İstanbul'u bağlamış birbirine, zaten irtibatı var. Onun için öyle İstanbul içi seferi mesafe olmaz. Seferi dediğin zaman bulunduğun, yaşadığın şehrin hududundan çıktıktan sonra. Yani işte Bursa gibi, şura bura işte gidiyorsun Adapazarı falan, o tarafa doğru oluyor. Bu seferidir. Şimdi bazı hocalar da diyorlar ki efendim, çok aklı evveller var ya. Şimdi diyor seferilik kalktı. Niye kalktı? Adam diyor uçakla Mekke'ye bile 3 saatte gidiyor. Orada bile seferi olmaz. Öyle şey olur mu ya? Neyle giderse gitsin. Olur mu neyle giderse gitsin? Mesele şudur. Fıkıh onu tespit etmiş. 83, 81,5 kilometre mesafe. Efendim sen bunu neyle gidersen git diyor. Eskiden uçak yoktu ki diyor. Eskiden uçak yoktu da uçanlar vardı. Mesela Allah dostları ne yapıyordu? Tayyi mekan ile sabahı Mekke'de kılıyordu. Değil mi? Öğleni Medine'de, akşamı Mescid-i Aksa'da kılar. Fıkıhta diyor ki isterse adam diyor Evliyaullah'tan olup uçarak da gitse seferidir diyor. <laughs> Anladın mı? O zaman uçaktan daha hızlı gideni söylemiş. Hal böyle olunca bu yanlış bir fetvadır. Dolayısıyla şu anda da seferilik geçerlidir. Alâ mâ fî sives-selât. Üç şeyi korusun. Üç yeri korusun. Geri kalan ne günah olursa olsun söz veriyorum cennetliktir. Nedir üç şey? Lisanihi, dili, gıybet, dedikodu, iftira, yalan, yalan yemin. Dilde çok iş var. Ve batnihi, mide. Mide ne? Şimdi iftarda yiyeceksin ya, haram olmayacak, haram. Faiz, rişvet, ondan sonra gasp, hırsızlık, çalma, çırpma, kul hakkı. Oradan yedin mi o oruçtan sana cennet sözü yok. Ve ferci, bir de tenasül uzvu, bunu da uçkuru harama çözmezse, haram mideye sokmazsa, dilinde haramdan korursa, Resulullah'ın sözü var, cennet müjde olsun. İnşallahurrahman. Bir kısa aramız var. İnşallah o aradan sonra devam edelim.